Andolsun ki elçilerimiz İbrahim'e müjde getirmek üzere geldiklerinde onu selamladılar. O da onların selamına karşılık verdi. Gecikmeden onlara kızartılmış bir buzağı getirdi. Ancak konukların ellerinin ona uzanmadığını görünce onları yadırgadı ve onlara karşı içinde bir korku duydu. Bunun üzerine onlar, "Korkma, çünkü biz Lut kavmine gönderildik" dediler. O sırada İbrahim'in karısı ayakta duruyordu. Onların Allah'ın elçileri olduklarını anlayınca güldü. Biz de ona İshak'ı ve İshak'ın ardından da Yakub'u müjdeledik. O zaman İbrahim'in karısı, "Vay başıma gelenlere! Ben bir kocamış kadın, eşimse yaşlı biriyken çocuk mu doğuracağım? Bu gerçekten de çok şaşılacak bir şey" diyerek karşılık verdi. Bunun üzerine elçiler, "Allah'ın işine mi şaşıyorsun? Ey ev halkı! Allah'ın rahmeti ve bereketleri üzerinize olsun. Şüphesiz O çok övülen, şanı çok yüce olandır" dediler. İbrahim'den korku gidip kendisine müjdeli haber gelince, Lut kavmi konusunda bizimle tartışmaya girişti. Çünkü İbrahim çok yumuşak huylu, çok içli ve kendini Allah'a vermiş bir kimseydi. Bunun üzerine elçiler dediler ki, "Ey İbrahim! Bundan vazgeç. Çünkü Rabbinin buyruğu gelmiştir. Bu yüzden onlara geri çevrilmez bir azap mutlaka gelecektir." Elçilerimiz Lut'a geldiklerinde, o onlar hakkında derin bir kaygıya kapılmış, göğsü daralmış ve "Bu çok zor bir gün" demişti. Gerçekten de kavmi koşarak evine gelmişlerdi. Çünkü onlar daha önceleri de böyle çirkin işler yapıyorlardı. Lut dedi ki, "Ey kavmim! İşte bunlar kızlarımdır. Onlar sizin için daha temizdirler. Allah'tan korkun ve konuklarıma karşı beni rezil etmeyin. İçinizde hiç aklı başında bir insan yok mu?" Dediler ki, "Sen de biliyorsun ki bizim senin kızların üzerinde bir hakkımız yoktur. Ama sen bizim ne istediğimizi çok iyi biliyorsun." O zaman Lut dedi ki, "Keşke size karşı koyabilecek bir gücüm olsaydı veya sağlam bir kaleye sığınabilseydim." Melekler dediler ki, "Ey Lut! Biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana asla dokunamayacaklar. Sen gecenin bir vaktinde ailenle birlikte yola çık. İçinizden hiçbiriniz dönüp arkasına bakmasın. Ama eşin dışında. Çünkü onların başına gelecek olan azap, onun başına da gelecektir. Onlar için belirlenen vakit sabah vaktidir. Sabah vakti de yakın değil mi?
Biz buyruğumuz geldiğinde kentin altını üstüne getirdik. Üzerine pişirilip önceden hazırlanmış, Rabbinin katında işaretlenmiş olan taşlar yağdırdık. Benzeri durum, zalimlerden hiçbir zaman uzak değildir.